Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tam arkadaşlar oynuyoruz ama ikinci bölüm. Arkadaşlar bakın, destansı daha çok nadir. Şöyle arkadaşlar bakın. Emojilerim bir sürü, danslarım, koşmalarım. Çok iyi arkadaşlar. Neyse ben uzaklaşarak cendereye girip geliyorum. Arkadaşlar girdim geldim. Arkadaşlar şunu bakın. Gördünüz mü şu arkadaşlar? Onu gördüyseniz yorumlara yazın. O nasıl çıkacak? Ne zaman çıkacak? Sonra mı çıkacak? Valla ben de bilmiyorum. Nasıl öldüm? Oyunum dondu ve de öldüm. Ya yeter! Ya şunlar oynamıyor da. Durun. Neyse durun, şunları oynayalım. Çok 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 jeton gerek. Şu mor jetonlardan arkadaşlar görüyorsanız. Nereden bulacağız? Nereden? Buradan oynamak zaten. No. Bunu alacağım. Bir harita yapar. Bir harita oynayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? İyi olur. Çok iyi gidiyoruz. Şuradan şuraya atlarsam. Oha oha oha! Gelmeseydim. Neyse şuradan gitmemiz lazım. Oo, şu anda zıpladım. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Mesela arkadaşlar çok mutluyum. Ah. Gördünüz değil mi?
Arkadaşlar aslında şaka yapmıştım. Öyle üç gün sonra değil. Şu anlarda arkadaşlar bugünlerde yapabilirim videolar. Ama sonrakilerde maalesef arkadaşlar iki gün, iki gün ya da üç. Bir üç gün, bir iki gün, bir üç gün, bir iki gün. Bir zaman, yap, bir zaman yaparız ve söyleriz sana. Aa! Bir gün söylerse arkadaşlar size. Arkadaşlar şunu öğrendim ki Roblox diye bir oyun var. Nasıl ben bilmiyorum. Bir gün oynayacağız hep beraber. Siz de arkadaşlar bana katılmak istiyorsanız tabii arkadaşlar katılın, benim zaten adım önünüzde. Görürseniz. Mal Berat. Ya şu, şimdi de bir Yeter ya. Ya yeter. İşte pro değilmişim. İşte. Oh. Ne yaptım? Ay. Hayır! Hı! Ya yeter ya. Şurayı bir saatten beri yapıyorum. Daha çok istiyorlar. Arkadaşlar yemin ederim siz de acı çekiyorsunuz değil mi? Ölmemden. Biliyorum. Yorumlara yazın. Aa! Yorumlara bakalım. Oh! Oh my gosh. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yerimize girip geliyorum. Arkadaşlar yaptım. O kadar da uzun değilmiş. Şuradan gitmek isterim. Tamam.
Hayır. Ha. Ne? Daha burada doğdu. Ayrılıyorum ya. Yeter ya. Ne kadar zor bir parkur yapmışsınız. Bir dakika, ben de birazcık deneyeceğim. Yok, ben bilmiyorum ki. Ahmadı. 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 Skuduru papa. El bum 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 bum. El bum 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 bum. El bum bum. El bum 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 bum. Şundan bir tanecik oynayalım arkadaşlar. Ne olur severim. sekiz kişilikmiş, o zaman yedi kişi ölecek. Bu ne? Hmm. İlk defa oynuyorum. Tamam, ben bu oyunu anladım bile. İki saniyede. Şunları patlatayım. Oh. Çok kolaymış oyun. Ola! Hiç de kolay değil. Ya bunda köpek balığı çıkarsa? Ay vay yedik o zaman. Dur dur dur, kız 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 kız. Öl bakalım. Vay be. Seni nasıl öldürdüm ama kız. Kaç. Kaç be. Berat. Son anda dans. Oo! Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şu anda çok korkuyorum. Bak köpek balığı. Bak. Megalodon. Megalodon. Megalodon lan.
Hayır. Arkadaşlar. O kadar, ne o kadar elması daha demedim ama özür dilerim. Arkadaşlar yavaş yavaş oyunun sonuna gelelim. Son bir tur oynayalım şundan. Şu Block Dash Legendary. Girip geliyoruz. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geri geldim. Yanlışlıkla arkadaşlar sessiz çekmişim. Ne oldu? Devam edelim. Neyse. Başlayalım.